Merhaba arkadaşlar. Kısa bir videoyla birkaç soruyu dile getirmek istedim. Ya birkaç enstantanenin dışında, yani şöyle baktığımızda Türkiye'de takım sporlarında, bireysel sporlarda tabii güreştir, yüzmede yeni yeni şeyler çıkıyor. Teniste zaten çok az adı sayılır tenisçilerimiz oluyor. Marsel İlhan'dır, İpek Şenoğlu'dur. Şimdi Zeynep Sönmez. Yani özellikle Wimbledon açık tenis turnuvasında güzel bir sonuç aldı. Güzel turlar geçti 3. tura kadar. Şimdi Amerika açık tenis turnuvasında ilk turu geçti vesaire vesaire. İnşallah Allah başarısını daim etsin ama Kuzey Tunçeli'nin yüzmede yaptıkları, diğer bazı amatör branşlar geçiyorum. Güreşidir, boksudur. Orada zaten sayılı ülkelerden biriyiz başarısı olan. Ama takım sporlarında hani milli takımın 2002'deki dünya üçüncülüğünün <laughs> dışında bir başarımız yok. Erkeklerde özellikle. Kadın futbol takımı zaten yeni yeni oluşuyor. O yüzden bir kıyaslama yapamayacağım. Ama basketbolda baktığımızda kadın basketbolcularımızın potanın perileri ile 12 dev adam karşılaştırması yaparsak potanın perilerinin hani erkek takımından daha başarılı olduğunu düşünebiliriz. Voleybola baktığımızda yine hakeza yani potanın, filenin sultanlarının filenin efelerinden başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani birçok takımsal sporlarda aslında kadın sporcularımız, kadın milli takımlarımız daha başarılı. Yani erkekler bu işin yemek kısmını ve para kısmını bence fazlasıyla hani desteklenen anlamında diyorum. Desteklenirken kadın takım sporlarında sanki daha çok destek verirse dünyada ses getiren takımlarımız olabilir. Türkiye'de sayılı ülkeler arasına girebiliriz ki voleybolda böyle zaten. Hani bütün voleybol takımları bizim kadın milli takımımızı yenmek için sıraya giriyorlar işin açıkçası. Yani dünyanın ilk 8'inde sayılı yerleri var. Hani kadın basketbolcularımız hakkında bunu diyemiyoruz belki ama diğer açıdan baktığımızda gerçekten sizce bu sorum olmuş olsun ve kısa videoyla bitirmiş olalım. Kadın sporcularımız daha çok desteklense dünyada gerçekten Türk kadın takımları daha çok ses getirebilirler mi? Yorumlara yazın, tartışalım. Kendinize iyi bakın. Başka videomda buluşmak üzere.